üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen. Ekip arkadaşlarımla birlikte bugün İstanbul'da Avrupa yakasında Beşiktaş'ta çarşıdayız. Her zaman olduğu gibi sorularım hazır, market çeklerim hazır. Siz de hazırsanız buyursunlar efendim, Maksat Yarışmak Olsun başlıyor. Çok tatlı, kıpır kıpır enerjik bir hanımefendi var bizimle, ya diye geldi böyle yanımıza. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ay, Anzeliha ismim, Urfalıyım.
Ne adınız?
<laughs> Anzeliha.
Anzeliha ne demek?
Ee, güzel göz anlamda.
Ama gözleriniz çok güzel.
Ay, çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir isim koymuşlar.
Sizin güzelliğiniz.
Sizinle uyumlu.
<laughs> Evet.
Urfalıyım dediniz. Urfa'nın yemekleri.
Değil mi? Formumu buna borçluyum. <laughs>
Bak gayet iyi görünüyorsunuz. Hiç öyle değil. Recep gülüyor orada. Peki.
Ee, evliyim.
E, ne güzel, kaç yıllık?
İki buçuk, e, beş yıllık evliyim. İki buçuk yaşında bir oğluşum var. Adı Aras.
Oo maşallah, çok genç gösteriyorsunuz. Yaş kaç?
Ay, teşekkür ederim. otuz dört yaşındayım.
Oo maşallah, ben asla demem, demem otuz dört diye hanımefendiye. yirmi sekiz falan derim maksimum.
Aa, ay, teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Boşuna sevmiyorum.
Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Boşuna sevmiyormuşum diye hanımefendi. Olsun efendim. Ee, şunu sorayım. Urfa'nın en meşhur nesi var diyeceğim. Yok yok Urfa'da.
Yemek, içli köfte, çiğ köfte
Yemeklerinden. İçli köfte, çiğ köfte. Antep'le de böyle çok aslında paralel bir yemek kültürü var.
benziyor. Onlar da biraz daha sarımsak ağırlıklı.
Ne? Ciğeri söylemedi diyor Recep isyanda.
Ciğer tabii ki. Kahvaltıda ciğer.
Ciğeri söylemedi diye.
Her hafta sonu mutlaka yiyorum. Eşim Trabzonlu bu arada.
O sizin her şey böyle çok güzel. Kültürler geçidi, yemekler. Bir Karadeniz'den balıklar, bir sizin oradan etler.
Ama evet, eşime kebaba alıştırdım, ciğere alıştırdım.
Yapıyor musunuz?
Yapmıyoruz, yiyoruz sürekli.
Yiyoruz, yapmadan biz yiyoruz diyor.
<laughs> Yiyoruz. Biz yiyoruz, sadece yiyeceğiz.
Peki efendim, şahane. Hazırsanız başlayalım yarışmaya.
Evet, hazırım.
Eşinize de sürpriz olacak.
Evet.
Bakalım neler olacak. İlk sorum şu. Bale yapan erkek sanatçıya ne adı verilir?
Balet.
Balet doğru cevap. Balet deyince de Türkiye'de aklımıza galiba ilk Tansal Türk geliyor, değil mi?
Sansal Türk gelir, evet.
Sizin de mi öyle? Başka bilmiyoruz diyor ekip arkadaşlarımız da.
Evet. <laughs>
Peki efendim, keşke e, bu tarz sanat dallarından daha çok isim tanıyabilsek ülkemizde.
Keşke.
İkinci sorum şu. Terzilikte ölçü almak için kullanılan, genellikle bir buçuk metre uzunluğunda olan şerit metrelere ne ad verilir?
Meziro.
Mezura doğru cevap efendim geliyor.
Mezba.
Bir harften bir şey olmaz. Ha mezuro, ha mezura. Anlaştık biz orada, sıkıntı yok.
Ay, teşekkür ederim.
Hobileriniz var mı?
Yemek yemek diyeceğim.
Yemek yemek, bir hobi olarak yemek yemek.
Geziyorum.
Bir şey söyleyeceğim, anlattığınız kadar yiyorsanız eğer gerçekten iyisiniz.
Ay çok teşekkür ederim. Evet yiyorum. Baya baya.
Maşallah maşallah efendim. Son sorum da şu, yemekle alakalı sayılır.
Ay.
Anamur muzu yerinden satın almak istersek hangi şehre gitmemiz gerekir?
Anamur, Mersin.
Mersin doğru cevaptı. Üçte üç yapıyor hanımefendiyle şipşak bir şekilde yarıştık.
Ay teşekkür ederim.
Market çekim sizin oldu. Evdeki gibi miymiş burada yarışmak?
Ee, daha güzel. <laughs> Evet.
Daha güzel yaşasın. Ne diyorsunuz bizim için?
Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz, hoşçakalın.
Çok sağ olun.
Tatlı bir hanımefendi ve oğlu yanında sanıyorum.
Evet.
Size çok benziyor.
Öyle mi?
Evet, onu söyleyeyim. Mikrofon biraz daha ağzımıza tutarsak efendim.
Tamam, teşekkür.
İsim nedir?
Tuğba.
Tuğba Hanım. Oğlunuzun adı nedir?
Burak Çınar.
Burak'cığım nasılsın? Her şey yolunda mı? İyiyim, her şey yolunda diyor Burak da. Peki Tuğba Hanımcığım, bugün Burak'la ne yapmaya geldiniz Beşiktaş'a?
Biz zaten Beşiktaş'ta oturuyoruz.
Merhaba, ben de sizi görmüş oldum hanımefendi. Ay Bahar'cığımı gördüm dedi. Gelin yarışalım. Kamera arkasında ekip arkadaşlarım. Yarıştınız daha önce. O zaman kamera arkasına geçin, sohbet ederiz biraz daha. Sizi şöyle alayım hemen diğer taraftan. Nasıl geçiyor günler?
İyi geçiyor. Koronayla mücadele etmeye çalışıyoruz.
Bitecek değil mi Tuğba Hanım?
Umuyorum vallahi bu sene okula başlayacağız inşallah.
Ay inşallah. Çok önemli çünkü hakikaten onlar için de.
Evet, çok önemli. Nasıl olacak, nasıl bitecek?
Biz de artık zaman zaman böyle üzülüyoruz, umudumuzu kaybediyoruz. Bitecek değil mi diyoruz. Bundan sonra maskeyle yaşamak istemiyoruz çünkü.
Eee İstemiyoruz ama şu anda mecburuz bunları yapmaya.
Mecburuz.
İnşallah, inşallah bu günler de geçecek diye ümit ediyoruz.
Aynen. Aynen öyle. Bu arada hatırlatalım. Zaman zaman sokakta da görüyorum. E, maskesini takmayanlar oluyor efendim.
Evet.
İşte kafasına takan oluyor, kulağından sarkıtan oluyor. Hatırlatalım, cezası dokuz yüz liradır efendim. Yani bu maskeyi takmak gerçekten çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Düşünsenize siz de korona olduğunu ve bunu bilmediğin, bilmeden sokakta böyle gezip başka insanlara da bulaştırdığınızı. Yani kimse bu vicdan azabıyla yaşayamaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Lütfen ama lütfen maskelerinizi takın. Tüm devlet büyüklerimiz söylüyor artık.
Evet. Çünkü taşıyıcılar bilinmiyor.
Bir tek bir tek Sağlık Bakanı da değil.
Kim taşıyıcı, kim değil bilinmiyor. Herkeste farklı şekilde etkileri ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Net, hani, eee, şunlardan dolayı bu hastalık çıktı denemiyor. Kiminde bel ağrısı, kiminde, eee, mide bağırsak problemi, kiminde ateş, kiminde hiçbir şey olmuyor.
Aynen. Kiminde de hiçbir şey olmuyor.
O yüzden
Kimi de çok tabii bu işin e, faturasını ödüyor, onu da söyleyelim.
Evet, sekiz bilinmeyenli bir denklem olarak niteliyorum.
Aman Allah korusun.
<chuckles>
Aynen öyle. Allah korusun hepimiz diyelim. Yarışmaya başlıyorum. Hazır mısınız?
Tamam, hazırız.
İlk sorum şu. Bir konuda deneyim sahibi olduğunu belirtmek isteyen kişi saçlarını nerede ağartmadığını söyler?
Değirmende ağartmadığını söyler.
Değirmende doğru cevap efendim geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. İkinci sorum da şudur. Közlenmiş patlıcanın üzerine salçalı et konularak hazırlanan yemek nedir?
Beğendi.
Ne beğendi?
Hünkâr beğendi.
Hünkâr beğendi. Doğru cevap sevgili seyirciler. Geliyor alkışlar tekrar. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Sizin en sevdiğiniz yemek nedir?
Ben de patlıcanlı yemekleri çok severim. Hünkâr Beğendi de en sevdiklerimden biridir. Bir turizm otelci olarak bu soru benim çok hoşuma gitti.
Peki yaşasın, bildiğimiz yerden gelince hoşumuza gidiyor efendim.
<chuckles>
Oğlunuzun en sevdiği yemek ne?
Valla benim oğlum her şeyi yiyen bir çocuk ama makarnayı, patatesi çok seviyor.
O benden makarnacı.
<chuckles>
Makarnacısın sen de, ben de çok seviyorum. Patlıcanlı makarna yaptınız mı hiç evde?
Kesinlikle, tabii ki çok güzel oluyor.
Tadından yenmiyor vallahi, öyle derler ya.
Patlıcanın zaten her şeyi olur. Olmayan bir şeyi yok.
Değil mi?
Böreği olur, her çorbası olur, her şeyi olur.
Ama bir yandan da diyorlar ki patlıcan aslında tabii ki vardır mutlaka bir faydası ama diğer sebzelere göre çok da...
Biraz daha pasifize bir sebze.
Evet, daha aynen doğru nitelediniz.
<chuckles>
Pasifize güzel bir e, nitelemeydi. Pasifize bir sebze. Keşke bu kadar sevdiğimiz şeyin böyle daha başka faydaları da olsaydı vücuda.
Ama çok lezzetli. Aynen. Evet. Evet.
Efendim son sorum da şu. iki bin on dokuz yılında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine giren Babil Tarihi Sit alanı hangi ülkededir?
Babil tarihi sit alanı hangi ülkededir?
Hangi ülkede olabilir?
Babil. Balkanlar tarafında mı?
Komşulardan.
Komşular Yunanistan?
Değil.
Am, Doğu komşuları mı? İran tarafı falan.
Ne dediniz?
İran, Irak.
Değil. Irak doğru cevap.
<chuckles>
Geliyor alkışlar efendim.
Teşekkürler.
Geliyor. üçte üç yapıyorsunuz. Nasıl geçti yarışma?
Güzel geçti. Televizyonda hep seyrediyorduk. Biz de yarışmış olduk.
Yaşasın. Evde biliyor muydunuz sorularımı?
Ya çoğunlukla biliyorduk. Evet, yani genelde hep bildiğimiz şeylerden çıkıyordu.
O zaman benim için ne diyorsunuz efendim oğlunuzla birlikte? Maksat?
Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz. Hemen market çekimizi alalım. Gelin. Evet efendim, beyefendiyle yarışmaya devam ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Öncelikle Beşiktaş sesiniz için teşekkür ederiz.
Biz hep geliyoruz artık. Biz de yarı Beşiktaşlı sayılırız.
Sizin aracılığınızla biz buradan bütün platformlara kadına şiddete hayır demek için sesimizi duyurmak istiyoruz.
Yaşasın, kadına şiddete her zaman hayır diyoruz.
Kadına şiddete her zaman için hayır diyoruz. Evet.
Ee, valla geçtiğimiz sanıyorum Haziran ayında yirmi yedi tane kadın ölümü olmuş Türkiye'de. Bu hepimizin e, kanayan yarasıdır.
Yani sonuçta bir kadındır yani. Dünyanın en güzel varlığıdır. Dünyanın en güzel çiçeğidir bence. Kadına şiddete hayır. Sizin aracılığınıza buradan tekrardan sesimizi duyurmak istiyorum ben.
Efendim kadınlar da bir birey. Ee, hakikaten e, o kadar üzülüyorum ki şu an aslında söyleyecek çok şey var da ekran başında işte ne kadar bazen sinirlerimize bizim de hakim olamadığımız nokta oluyor.
Malum. Evet.
O yüzden çok konuşmak istemiyorum. Bu gerçekten kanayan bir yara. Kadına şiddetin izahı yok. Hiçbir açıklaması yok. Ee, o yüzden lütfen e, etrafınızda da Gerek e, fiziksel gerek psikolojik şiddet gören kadınlar varsa e, gerekli kuruluşlara, gerekli mercilere başvurun. E, onlarla konuşun, yalnız bırakmayın, onları buna ikna edin. Çünkü hakikaten e, hem cinslerimiz çok kıymetli. Şu an iki cümle daha kurarsam ağlayacağım. Yarışmaya devam etmek istiyorum. İsim nedir?
Yaşar ismim.
Yaşar Bey, ne yapıyorsunuz Beşiktaş'ta?
Esnafız burada.
Ne? Esnaf ne üzerine?
Yani gıda üzerine esnaflık yapıyoruz burada, evet.
Gıda üzerine. Kolaylıklar dileyelim Yaşar Bey.
Teşekkür ederiz.
Kaç yıldır Beşiktaş'tasınız?
Yaklaşık otuz sekiz senedir Beşiktaşlıyız, evet.
otuz sekiz sene. Dile kolay.
otuz senedir Beşik, Beşiktaş çarşıyız yani.
Doğma büyüme bur- buralı mısınız? Doğma büyüme nerelisiniz?
Doğma büyüme aslen Karadeniz ama yani iki yaşında Beşiktaş'a gelmişiz. Halen Beşiktaş'tayız.
Sayılırsınız artık.
Beşiktaşlı olmaktan da gurur duyuyoruz.
Şahane. Beşiktaşlısınızdır da.
Tabii ki Beşiktaşlıyız. Çarşı.
Peki efendim. Memlekete gidiyor musunuz Karadeniz'e?
Yani sık sık.
Kimler var orada?
Yani amcamlar, teyzemler, halamlar.
Karadeniz'in neresindensiniz?
Samsun Bafra.
Samsun, mis gibi pidenin merkezi.
Evet, aynen.
Pidenin başkentinden beyefendi.
Aynen.
Peki şahane. Siz de pide mi yapıyorsunuz peki?
Yok, biz daha çok böyle gıda market üzerine yani.
Ha, market peki efendim. Rüzgarın da çok olduğu bir İstanbul günü bu arada, onu da söyleyelim. Allah'tan rüzgar var ki bunaltıcı sıcakları biraz böyle yok ediyor. Saçım biraz dağılabiliyor, kusuruma bakmayın lütfen. İlk sorum geliyor, o da şudur. Tadından yenmez dediğimiz bir yemek için ne düşünüyoruzdur? Of, tadından yenmez bu deriz.
Nefis.
Yani nedir o yemek, ne deriz? O yemeğin nasıl olduğunu düşünüyoruzdur?
Lezzetli.
Tam lezzetlidir, anlaştık. Çok lezzetli diyelim ve ilk soruyu bitirelim efendim. Geliyor alkışlar.
Çok lezzetli, evet.
Çok lezzetli olduğunu düşünüyoruzdur efendim. Sizin böyle dayanamadığınız yemek nedir? Şuna bayılırım dediğiniz.
Vallahi benim şuna dayanamadım dedim. Patlıcan musakka.
Patlıcan musakka.
Evet.
Herkes patlıcancı vallahi memlekette. Güzel.
Evet.
İkinci sorum şu. Birkaç parçadan oluşan ve bir yeri diğerinden ayırmakta kullanılan katlanır, taşınır şey nedir? Böyle katlarız, akordeon gibi o böyle açılır, bir yeri diğerinden ayırırız.
Gardırop.
Değil, gardırop değil. Ka- gardırobu katlayıp koyamıyoruz.
Yani normal plastik garden.
Efendim? P ile başlıyor. Paris'in P'siyle.
Vallahi.
Bir düşünelim. Böyle diyelim şu an ben aramıza ne koysam birbirimizi görmeyiz. Böyle katlanır bir şey.
Per, perde.
Ne? Perde değil efendim. Pa. Sert bir şey. Söylüyorum Yaşar Bey o zaman.
Pa.
Paravan olacaktı.
Paravan. Paravan.
Paravan olacaktı üzülerek.
Evet. Paravan.
Hatırladınız ama biraz geç oldu.
Paravan, evet.
Olsun, maksat yarışmaktı Yaşar Bey.
Sıkıntı yok. Maksat yarışmak olsun. Zaten biz burada bir şeyin amacı ne değil. Sadece kadına şiddete hayır demek için buradayız.
Çok da güzel bir mesaj verdiniz.
Ondan dolayı buradayız yani.
Çok güzel bir mesaj verdiniz.
Önemli olan hediye kazanmak değildi yani.
Teşekkür ederiz Yaşar Beyciğim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Beşiktaş Çarşı'da yarışmaya devam ediyoruz. Yanımda bir beyefendi var. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim siz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Mehmet ismim. Ee, özel sağlık kuruluşunda yöneticilik yapıyorum.
Hı hı.
Ee, aslen Mardinliyim. Yaklaşık bir on on iki senedir İstanbul'da yaşıyorum. Bu şekilde.
on iki senedir İstanbul'dasınız.
Evet.
İstanbul'dan önce neredeydiniz?
Mardin'deydim. Evet.
Mardin'deydiniz. Ne güzel. Yerlisi sayılırsınız.
Aynen, doğma büyüme Mardinliyim aslında.
Peki efendim, şahane. İş için neden başka bir şehir düşünmediniz İstanbul?
Ya aslında burada okudum. Ee, mezun olduktan sonra da burada, aynen burada kaldım ve devam ettim.
Kaldınız. Peki, çünkü Mardinlilerin İzmir'i sevdiğini de biliyorum. Mardin'den İzmir'e geçen de çok var. O yüzden sormak istedim ben de.
Yani evet.
Peki yarışmaya başlayacağız. Genel kültürünüz iyi midir?
E yani
Şansımızı deneyeceğiz.
aynen öyle.
Hadi bakalım, göreceğiz neler olacak. İlk sorum şu. Tatlı dillim, güler yüzlüm, gözlüm.
Güler yüzlü, ey ceylan sözlüm,
Sözlerine sahip türkünün adı nedir? Gönlüm hep seni arıyor.
neredesin sen?
Sen doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Türkülerle aranız nasıl?
Dinlerim. Kulağa hoş gelen bütün müzikleri dinlerim.
Mardin'le ilgili var mı türkü? Ben bilmiyorum.
Mardinli güzel yer.
Aa, Mardin kapı şen olur. O zaman bir kuple söyleyin.
<laughs> Ben söyleyemem artık.
Peki söyle. Ben çok severim Mardin kapı şen olur diye böyle.
Şöyle. <laughs>
Ne? Mardin'e ait değil diyor Recep. Ama şarkının içinde geçiyor. Oradan biz bir an bağdaştırdık. Kamera arkasında <laughs> izleyicimle birlikte. Peki ikinci sorum şu. Kabe yakınında bulunan bir kuyunun Müslümanlarca kutsal sayılan suyunun adı nedir?
Zemzem suyu.
Zemzem suyu doğru cevap efendim. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Var mı bir tatil planınız?
Ya aslında pandemi dönemi olduğu için şu an için düşünmüyorum. Ee, yakın bir zamanda Mardin'e gittim ailemi görmek için. Onu tatil yerine sayıyorum artık.
Pandemi sürecinde mi gittiniz?
Ya pandemi sürecinde işte yakın bir zamanda iki üç hafta önce gittim.
Ya işe gitmiyor muydunuz o dönem?
İşe gitmiyordum.
Onu mu değerlendirdiniz?
Yok, aynen öyle.
Onu anlamaya çalıştım.
İşe gitmiyordum o zaman.
Tamam, peki.
İzinliydim.
Avni mahlasını kullanarak şiirler yazan padişah kimdir?
Avni Mahalası'nı. Ee, hiç bilmiyorum.
Hiç bilmediğimiz bir yerden geldi.
Avni Mahalası.
Eyvah. Yani Avni takma adıyla şiirler yazan padişah.
İnanın hiç bilmedim diye.
Söyleyeyim mi? Hiçbir fikrimiz olmadığı için söylüyorum o halde, kopya yok.
Kanuni, Kanuni Sultan, Kanuni.
Ne? Kanuni Sultan Süleyman değil efendim. Fatih Sultan Mehmet olacaktı doğru cevap.
Fatih Sultan. Evet.
Geliyor alkışlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Olsun, maksat yarışmaktı.
Sağlık olsun.
Renk kattınız. Hoşça kalın diyorum beyefendiye.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Uğurluyorum. Yarışmaya devam ediyorum.
Arkadaşım bizimle, nasılsın?
İyidir, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Seni tanıyalım.
Ee, benim adım Fatih, soyadım Masum. Ee, burada okumaktayım. Normalde Tekirdağlıyım.
Mikrofonu ağzımıza tutarsak.
Tamamdır. Ee, Tekirdağlıyım.
Normalde Tekirdağlısın, burada okuyorsun. Ne okuyorsun?
Ee, Türkçe öğretmenliği okuyorum Marmara'da.
Öğretmen olacak beyefendi.
Evet.
Peki idealin Türkçe öğretmeni olmak mıydı?
Ee, idealim Türkçe öğretmeni olmak değil şu anlık. İdealim e, üniversitede kalmak, öğretim üyesi olmak.
Hı hı. Şahane. İnşallah istediğin gibi olur.
Teşekkürler inşallah.
Peki sorularım gelsin mi?
Evet, buyurun.
İlk sorum şudur sana. Yağışların etkisiyle toprağın alt tabakalarının gevşemesi sonucu üst tabakanın yerinden oynayarak hareket etmesine ne adı verilir?
Erozyon.
Değil.
Toprak kayması.
Toprak kayması, heyelan doğru cevaptı efendim. Geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Kaçıncı sınıftasınız?
Ee, üçüncü sınıfa geçtim şimdi.
Zor mu peki dersler?
Yani zor olan dersler var, kolay olan dersler de var ama zor olup sıkıntı çıkaran dersler yani yok değil.
Hangisi o ders? Adı ne?
Yani Osmanlıca dersi vardı, bayağı bir uğraştırdı beni. İki taneydi.
Öğrendiniz mi başlangıç seviyesi Osmanlıca?
Ya tabii canım öğrendim. Yani
Zorunlu ders mi?
zorunlu, tabii ki de zorunlu ders.
Ha, ben bilmediğim için soruyorum.
Yani e, F F aldığım oldu.
Yani kaldığım oldu diyor.
Yani biraz da koronanın e, sayesinde A A ile geçtim bu dönem.
Efendim korona kimilerimize kötü geldi, <laughs> kimilerimize iyi gelmiş. Korona sayesinde aile geçtim diyor.
Evet.
Ortalaman da yükselmişti.
E, tabii canım yükseldi.
Peki şahane, senin işine yaramış. İkinci sorum şu. İki bacağın tek bir tahta üzerine sabitlenip karlı ve eğimli bir zeminde kayarak yapılan kış sporunun adı nedir?
E,
Kayak değil, iki ayak tek bir tahtada olunca ne yapıyorlar?
e, buz kayağı.
Yok. Yani ne diyoruz biz ona? S ile başlıyor aslında.
Scuba diving mi?
Ne?
E, scuba diving mi?
Scuba diving, dalış. Biz S ile başlıyor diyoruz ki ona. Sın.
Efendim?
Sın. Yabancı bir adı var. Şimdi bir kayak var. Kışın bir kayak yapıyorlar dağa giden ve sporla uğraşanlar.
Evet.
Bir de bir şey daha yapıyorlar.
Snow.
Kayakta iki ayakta ayrı iki tahta var.
E, snow.
Snow ne? Snow bir şey. Kopya yok.
Bir dakika. Snow. E, Snowpiercer diyeceğim geliyor. Bir dizi var ama.
Değil değil.
<laughs> E, snow.
Yabancı bir dizi adından devam ediyoruz.
Snow. Snowboard.
Snowboard doğru cevap geliyor alkışlar. Recep diyor ki beyefendi galiba yanlış anladı bizi diyor. Ne? Ben niye yanlış anladım? Tek tahta var diyorum. Hayır, kayağı anlatırken iki dedim. Kayakta iki tane oluyor dedim. Board da dedim tek, beni yalancı çıkarıyor ekip arkadaşlarım burada. <laughs> Teşekkür ediyorum. Peki son sorum da şu. Oh. Zor bir soru gelmiş yalnız.
Biraz zor gelsin. Bakalım.
Piromani nedir?
Efendim?
Efendim, piromani nedir?
Piromani.
Bu bir şey çıkarma hastalığı. Böyle kötü, olumsuz bir şey yapıp bir şey çıkarıyorlar. Ne çıkarıyorlardır sence?
Ee, günah çıkarmak.
Günah çıkarmak <laughs> değil.
Ne olabilir ki? Ee, piromani. Çıkarmak. Ne yapıp çıkarıyorlardı? Bir daha söyler misiniz?
Bir şey çıkarma hastalığı. Ben de tam ne çıkarıldığını <laughs> soruyorum sana zaten. Piromani nedir? Ee, insanların, yani bu has, bu bir hastalık, öyle düşün.
Tamam.
O böyle tehlikeli bir şey çıkarmak istiyor. Mesela evde ne çıkarsa korkarız.
Evde.
Evet.
Yangın çıkarsa korkarız.
Yangın çıkarma hastalığı doğru cevap. Geliyor alkışlar.
Evet.
Zorla bildiren <laughs> yarışma maksat yarışmak olsun. Neymiş piromani?
E, yangın çıkarmak.
Yangın çıkarma nesi?
Yang, yangın çıkarma korkusu. Yangın çıkarma.
Korkusu değil, nesi? Söyledim.
Yangın çıkarma hastalığı.
Hastalığı doğru cevap peki. Az önce ben söyledim, sen yangında kilitlendin, o yüzden devamını yanlış getirdin.
Aynen. Aynen. E tabii canım, yangın çıkarma hastalığı.
Peki, tebrik ediyorum. Market çekim burada.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Senin oluyor. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal, sağlıkla kal.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay. Evet efendim, tatlı bir hanımefendi var yanımda. Nasılsınız?
İyiyim Bahar'cığım, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Ben Emine Alçiçek.
Emine Hanımcığım bizimle.
Emekliyim. Emekliyim. <laughs> Emekli.
İyi, iyi yaptınız. Bugün ne yapmaya çıktınız dışarı?
Bugün dişçiye geldim, dişimi taktırdım. Şöyle bir dolanayım dedim. kırk yılda bir çıkıyorum. Sizi gördüm. Çok mutlu oldum.
Yaşasın. Sizinle Emine Hanımcığımla ikinci kez yarışıyoruz.
Aynen. O zaman da kırk yılda bir çıkmıştım Beşiktaş'a.
Bugün de.
Normalde Çatalca'dayım.
Aha.
Ee, buraya gelince sizi gördüm. Çok mutlu oldum.
Peki şunu sorayım, ilkinde kazanmış mıydınız?
Evet, kazanmıştım.
Tamam, yaşasın, bugün de kazanacak mıyız?
İnşallah, inşallah ama çok heyecanlanıyorum.
Peki.
O heyecan için yarışılır.
Peki, sağ olun efendim. İnşallah böyle güzel güzel yarışırız. Bir market çeki daha veririz size.
İnşallah.
Telkari hangi yöremize özgü bir el sanatıdır diye başlayayım.
Mar- Mardin.
Mardin doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. Ben çok severim. Var mı böyle telkari bir objeniz, bir şeyiniz?
Ben de, ben de. Var var. Eskiden çok vardı. Ankara'da otururken oradan gidip Mardin'den alırdık.
O neyin, neleriniz var? Telkari kemeriniz var.
Kemerim var. Evet.
Peki, ikinci sorum şu. Sivas Kongresi hangi yıl gerçekleşmiştir?
bin dokuz yüz e,
Heh.
yirmi.
Değil, çok yakın.
yirmi bir mi?
Değil.
yirmi iki.
Uzaklaşıyorsunuz. Soğuk, sıcak soğuk diye bir oyun vardı Recep, hatırlar mısın?
Sivas Kongresi bin dokuz yüz on dokuz.
Soğuk. on dokuz doğru cevap efendim.
Doğru, Samsun.
Geliyor alkışlar kocaman.
Evet, evet.
Zarfımı da ters tutmuşum. Peki. Var mı bir yaz tatili planı?
Tatilde gibi yaşıyorum çünkü ben Çatalca'da evim var, köpeklerim, kazlarım, bahçem.
Oo, çok şanslısınız.
Öyle, o yüzden bu sene yok. Bırakıp gidemiyorum çünkü eşim rahatsız.
Pandemi. Aa, çok geçmiş olsun.
Bypass olmuştu. O yüzden e, onu bu sene bırakamıyorum. O da gelemediği için buralardayız.
Peki eşinize de selamlar buradan efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Son sorum da şu: kurgusal bir çizgi roman karakteri olan Tarkan hangi devletin savaşçısıdır?
Evet. Osmanlı.
Değil.
Tarkan.
Kurgusal bir çizgi roman karakteri olan Tarkan.
Ha, Tarkan. Aa, bilemedim. Bir düşüneyim Tarkan. Türk.
Efendim?
Türk.
Duyamıyorum.
Türk.
Türk değil efendim. Ne olabilir?
Tarkan. Allah Allah. Hangi yıllardaki Tarkan'dan bahsediyoruz biz?
Çizgi roman karakteri olan Tarkan'dan bahsediyoruz.
Çizgi roman var. Bir de filmlerde tanıdığımız var. Çizgi roman.
Çizgi romandakinden bahsediyoruz efendim. Çünkü filmlerde çok Tarkan var. Hangisi hangisi onu bilemediğimiz için.
Anladım. Hmm, sayayım o zaman ülkelerden. Türk e, ülkelerinden biri mi acaba?
Değil. H ile başlıyor.
Hırvatistan.
Değil.
H ile başlıyor.
Evet. Hırvatistan değil, ne olabilir?
Hmm.
Beşten geri sayıyorum, beş. Üzülerek dört.
H ile başlayan ülke.
Üç. İki. Devlet soruyorum size.
Devlet.
Bir.
Hun impa hun hun. Hun hun.
Hanımefendi benden önce söyledi.
Hun hun hun.
Doğru cevap efendim.
Eskilere gidi. Tabii tabii eski.
Geliyor alkışlar. Market çekim dışına.
Teşekkür. Heyecanlı geçti.
Son dakika doksan artı bir de attınız golü bize.
Aynen öyle oldu. Teşekkür ediyorum.
Peki kendinize çok iyi bakın. Ne diyorsunuz bizim için?
Sağ olun. Maksat yarışmak olsun.
Görüşürüz sevgiler.
Görüşürüz. Sağ olun.
Maksat Yarışmak Olsun. Bugün sonuna geldik sevgili seyirciler. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.